Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Daire Amirlerim, kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, değerli misafirlerimiz, Turizm Haftası kutlamaları kapsamında açılışını gerçekleştireceğimiz Safranbolu Belediyesi Tasarım ve İktisadi İşletme Mağazalarının açılışına hoş geldiniz. Açılış konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Doktor Necdet Aksoy'u kürsüye davetle arz ederim.
Sayın Valim, çok değerli dostlarımız, bin dokuz yüz, e, iki bin dokuz yılında Safranbolu'da SAKEM'i kurarak turizmdeki kalite arayışımıza şu anda yeni bir halkayı ilave ediyoruz. Bu da Safranbolu Tasarım Mağazaları. Safranbolu Tasarım Mağazaları, Safranbolu Belediyesi'nin iktisadi işletmesinin bir iş yeri haline getirildi. Ve Safranbolu'muzda kaliteli hediyelik eşyayı sunmayı, bir örnek oluşturmak, esnaflarımızın önünü açmak ve burada yaptığımız uygulamaları da gelen misafirlerimize sunmayı hedefliyoruz. SAKEM'de üretilen ürünler burada satışa sunuluyor. Yine Safranbolu'ya özel tasarım yaptırılmış ürünler burada satışa sunuluyor. Bizim hedefimiz asla, e, buradaki iş ve iş yeri sahiplerimizin önüne engel olmak değildir. Onlarla rekabet etmek değildir. Biz örnek oluşturmayı, güzel işlerin yapıldığını, yapılması ile ilgili bir numuneleri sunmak istiyoruz. Buradaki mağazada bu amaçla, bu amaçla kurulmuştur. Üç dükkandan oluşan Safranbolu Tasarım Mağazası'nın birincisi burada bulunan dükkan modern tasarım ürünleri içermektedir. İkinci dükkanımız SAKEM ürünlerini sunmaktadır. Üçüncü dükkanımız ise hat eserlerinden oluşan, ebru eserlerinden oluşan, el sanatlarından oluşan eserlerden oluşmaktadır. Bu üç iş yerimizde Turizm Haftası dolayısıyla açılışını yapmayı hedeflemiş idik. Emeği geçen başta Reyhan Karaca Hanım ve Sinan Yenim Hocam olmak üzere belediyemizdeki başkan yardımcılarımıza, müdürlerimize, belediye meclis üyelerimize çok çok teşekkür ediyorum. Safranbolu tasarım mağazalarımız hayırlı ve uğurlu olsun.
Belediye Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyorum.
Bu Safranbolu işidir denilen malzemeleri çoğaltmalıyız. Tanıtımımız böyle olur. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, orijinal olsun, güzel olsun. İşte yani böyle şimdiki kapılarımız nasıl, tokmağı nasıl yeniden bir düşünmek lazım.
Evet. Aynalar, tamamımızın tasarım ve şöyle bir vazo yaptık. Bu tasarımlar baskı şeysi, bardağıyla beraber. Safranbolu'ya gezdik beraber.
Şimdi baştan modern tasarımlar yapılmış. Safranbolu'dan esinlenen Aynen öyle. Ee, telefon kaplarımız var. Şu anda gelecek olan daha orijinal. Mesela ben şu kabı kullanıyorum. İstanbul Modern'in satışı. Ee, yani Galata Kulesi.
Şimdi Safranbolu desenleriyle evet.
Şimdi Safranbolu gelecek bunu.
Peki.
Sakem ürünlerini burada satış yapıyoruz.
Hayırlı olsun bakalım. Sakem ürünleri.
Bunlar Sakem'de kendi imalat ettiğimiz ürünler. Onların satışı burada yapılacak.
Ha, gördüm. Üç tane buraya koymuş.
Bizim hocamızın yazıları. Ee, hattı buraya özellikle getirmek istiyoruz. Güzel bir
Nerelisiniz? Nerelisiniz? Neresi? Bizim karşı tarafta. Ben Aksekiliyim.
Nasıl yapsam? Yine
Yaptık. Ee, inşallah hayırlı olsun. Bundan sonrasında kursiyerlerimiz zaten revaç gösteriyorlar, geliyorlar. Bundan sonrasında da inşallah satış noktaları da var.
Müşteri müşteri bulup satacağız inşallah.
Satsınlar inşallah.
Sakem.
Hayırlı olsun.
Hocam buyurun.
Hay hay. Hay hay buyurun. Canlarım Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ol kızım.
Hocam gel.
Evet. Ellerine sağlık çalışanların.
Bunlar kursiyerlerimizin çoğu Sayın Valim.
Güzel. Ellerine sağlık. Karşı Kaymakam Bey nerede? Haydi bismillah, hayırlı uğurlu olsun. Elinize sağlık. Nereden? Malatya'dan mı?
Olan sanatları daha çok göz önüne almaya çalıştık. Turizm haftası nedeniyle.
Ne güzel yapmışsınız.
Şurada bir çalışmamız vardı hocam.
Şu an Gençlik Bakanlığı'ndan da bir projemiz devam ediyor. Fotoğrafçılık altmış bin lira destek aldı. yirmi öğrenciye e, bin üç yüz liralık fotoğraf makinesi hediye ediyoruz. Aynı zamanda dört aylık eğitim var. Çanakkale gezisi. O da güzel bir projemiz devam ediyor.
Güzel. Güzel, güzel Hüseyin. Çok güzel şeyler çeksinler.
Şöyle hocam, isterseniz şuradan devam edelim.
Evet, sarı soba. Evet, bu bizim, bu bizim
Burada da
Hasan Usta.
Hasan Usta, evet.
evet, kültürlerin birleşmesi, misafirperverlik, anlam yüklü ifadeli çalışmalar çıkarmaya.
Abi. O kandillere katran döktü geceler. Münevver Hanım, azıcık bu münevverlik işine kulak vermek lazım, değil mi? Biraz, biraz.
Yine saat.
Bir de Ala Komutanımız Albay.
Sen de vurduk sigara içer.
Arkadaşlar. Orada başka var, burada başka var. Çok güzel. Bu nerede?
Öğrencimiz seyahat sırasında.
Hmm. Ya geçen hafta bile böyleydi belediye.